Selam. Bugün sizlerle birlikte HUNTRİX yapıyoruz. O zaman ne duruyoruz? Videoya geçelim. Ben şu karakteri yapacağım. Şuraya koydum. Şu karakteri yapmaya çalışacağım tabii ki. Ben de hangisini yapacağım? Şarkısı. Seninki nasıl gerçek mi? Neyse. E, söylersiniz. Ben söylerim videonun sonunda. Zaten anlarsınız diye düşünüyorum. İnşallah yapabilirim. Ben koydum zaten şuraya fotoğrafını, onu yapacağım. Adlarını bilmiyorum. Bir dakika ya, ben ya da bunu yap. Dinliyoruz ya. Gören ışığı ben ne yapıyorum? Ben yapıyorum. Ya sen mi yapıyorsun? Evet. Bir bakayım en uygun saç kimse onu yapacağım. De arkadaş. Nasıl yapacağım ben? Tamam, ben bu kızım. Tamam, ben bunu yapıyorum. Tamam, ben şu kızım. Ben şu kızım arkadaşlar. Öfkelde çok çirkindim ama bu, bu olsun saç. Çünkü başka ona benzer bir saçım yok zaten. Bu saç rengi güzel bence. Ben ne yapacağım biliyorum. O kızın böyle yüzü çekik. Alvida, ne? Saçı da Uğur Böceğin saçı var. Aa! Uğur Böceğin saçı gerçekten benziyor ama. Ama ama onunki bak böyle. Bak onunki topuz. Boşver be. Mısın? Bir şey olmaz. Evet şimdi nasıl yapacağız onu? Huş, o şey. Evet. E al. Onun da elinde siyah bir tane eldiven var. Şu olsun bence. Ay ya da şu olsun, birbirine koşun. Şöyle siyah bir ayakkabısı var. Ama şu olabilir mi ya? Şu iyi bence. Ne? Bakayım bir dakika. O ne öyle? Bunu yap daha iyi. <laughs> Ne bileyim. Şey siyah. Evet şimdi üst, üst bence üst, üst bu olabilir. Bu güzel çünkü bayağı güzel. Yok bu olsun. Allah Allah. O ne? <laughs> Bu nasıl? Ne yapayım? Oğlum kullanacağına. Bu altı kullanacağına şu altı kullansana. Sende yok mu? Hayır şimdi. Ya bunu nasıl aldın? Sekiz ha? Sekiz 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 yüz bin lira mi? Nasıl aldın ya? Bana da saçın sonra. Eski mi aldın? Yeni mi? Yeni be. Ay şey ya da bunu kullan. Ya da bunu kullan. Sanki biraz daha bol gibi. Tamam. Şimdi altına bakalım. Altı sarı bir tane etek. İşte ne? Bu ne oğlum, bu çok. Şimdi bu birazcık uydu mu ya? Ne? Bu uydu mu yani? Yani. Hemen yani.
Bu iyi bence ya. Bakayım. Bak. Benziyor mu? Oo, evet benziyor bu arada. Ama şey çok benzemedi. Evet o, onu nasıl yapayım Zeynep? Ama altı benzemiş. Bence. Keşke şunu sarısı olsaymış. Ne? Evet. Bu ne yapayım ya? Bu ne yapacağım? Hadi bu. Onun da bak kırmızıları var. Bunun da var kırmızıları. Sizce benzedik mi arkadaşlar? Bence benzedik. Ama benim şimdi ka kapkarna bir şey oldu. Silah falan var bunda. Bu üst olsun mu? Evet bu iyi. Ben bitirdim. Dur daha ben bitirmedim, daha bulamadım ben bile. Nasıl bulamadım? Evet arkadaşlar nasılım? Bir dakika hemencik geliyorum. Bir dakika ben bir arkadaşıma yardım edip geliyorum. Nasıl olmuşuz arkadaşlar? Nasılız? Oğlum vurma lan. Ya vurma. Nasılım? Benzemiş miyiz? Ya bizim şeyimiz Rumi midir nedir? O eksik. Neyse ben bir arkadaş çağırıp bir şeye bakacağız. Güzel. Gerizekalı oyunda mı? Evet böyle. Biz Rumi'yi bulup geliyoruz. Evet böyle olduk arkadaşlar. Arkadaşlar, <laughs> arkadaşlar böyle olduk. Nasıl olmuşuz? Yorumlara yazın. Onun üzerinden puan verin. Görüşürüz. Görüşürüz. Hoşça kal. Hoşça kal.